Her şey gitti, her şey yandı.
İpek, toparlayacağız. Bırakma kendini.
Abi kim yapar böyle bir şey ya? Kim yapar ya? Hangi haysiyetsiz, şerefsiz yapar bunu? Bu kadar insan emeği var burada.
İpek. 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 Bir çare bulacağız. Tamam mı? Sabah bir çare bulacağız. Söz veriyorum. Hadi.
Ben sizi eve bırakayım.
Ne oldu?
İstediğin oldu. İstediğin oldu bak. Bunca insanın emeği yarım saatte çöpe gitti. Hoşuna gitti mi?
İpek üzgünsün, ne dediğini bilmiyorsun.
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum, tamam mı? Sen bizim burayı kurtarmamızı istemedin. Daha yarım saat önce alay ettin sen benimle.
Ya yapmadım öyle bir şey, sakin ol. Ben sizin panikle çıktığınızı görünce merak ettim.
Neyi merak ettin sen ya? Sen neyi merak ettin? Nasıl mahvolduğumuzu mu merak ettin? Nasıl kaybettiğimizi mi görmek istedin sen?
İpek.
İpek hadi gidelim, bırak.
Bırakma, hayır. Hani sen diyorsun ya ben babama benzemiyorum diye. Sen babana çok benziyorsun. Sen de onun gibi kötüsün.
Bir rüzgar gibi geçip gitti. Sonsuza kadar. Hiç beklenmedik bir rüzgar gibi. Bütün elimizdekileri alıp gitti. İpek.
Günaydın.
Hiç uyumadın mı?
Uyuyamadım ki.
Ben sana kahvaltı hazırlayayım.
Deren, aç değilim. Gel otur.
Rüzgar gibi geçtiği izlemiş miydin?
Çok eskiden, hatırlamıyorum. Çok güzel bir kız vardı. Adamın birine çok çektiriyordu.
Ben babam toprakları kaybettikten sonra izlemiştim. Filmin baş karakteri Scarlett topraklarını kaybetmemek için her şeyi yapıyordu. Benim gibi. Babasının topraklarına o kadar bağlıydı ki yani savaş çıkıyordu, kıyamet kopuyordu ama o hep oraya dönmeye çalışıyordu. Döndü de başardı. Ben başaramadım. Yapamadım.
Rüzgar gibi geçti. Beni de ergenlik bunalımlarımdan kurtarmıştı o film. Hatta böyle sıkıntıya düştüğü zaman Scarlett hep şöyle diyordu.
Bunu yarın düşünürüm. Çünkü yarın yeni bir gün.
Bugün yeni bir gün.
Ben biraz çıksam, dolaşsam olur mu?
Bir şey mi oldu?
Yo, biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tamam, olur. Görüşürüz sonra.
Sadece suçu üstlenmen karşılığında parayı verebileceğini söyledi.
Deren? Ne oluyor? Yani bizim İpek'e destek olmamız lazım. Onun yanında durmamız lazım.
Sadece İpek'e destek olabilmek için neler yapabileceğimi düşünüyorum. Merak etme. Hadi ben kaçtım.
Yemezsen kafan çalışmaz.
Çalışmıyor zaten şu an. Durdu.
Bak bunu ye şimdi nasıl zehir gibi çalışacak. Küçükken var ya zengin annesi babası olanlara acayip imrenirdim. Düşünsene böyle bir sıkıntı problem yaşıyorsun. Bir telefon çat. Para hemen hesapta. Mis.
Bir dakika.
Bak hemen parlak bir fikir buldum.
Dur, dur. Cemal Karalar, amcamız. Ben ondan yardım isteyebilirim.
Gülistan. Gülistan. Çilem. Çilem. Çilem ne oldu? Tamam.
Alo, bir ambulans lütfen.
Saçma sapan bir fikir bence. Bir kere adamın sana inanması için hiçbir sebebi yok.
Ya inanırsa?
Diyelim ki inandı. O zaman sana demeyecek mi bu kızın annesi benim abimi öldürdü, niye yardım edeyim diye.
Ya belki o da annemizin masum olduğunu düşünüyordur.
Öyle olduğunu düşünseydi bu zamana kadar sizi çoktan bulurdu.
Sizi değil, bizi diyeceksin.
Üf, sizi bizi işte her neyse ne fark eder? Adam bunca yıl kılını bile kıpırdatmamış.
Üf, Çilem çok olumsuzsun ya.
Sadece bu iş benim kafama hiç yatmıyor.
Tamam ben de çok ümitli değilim. Ama ya evet derse? Ya yardım etmek isterse? Denemeye değmez mi? Neyse. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Sinan. Dün için kusura bakma ya. Ya ben kendimde değildim. Kontrolümü kaybettim.
Toparlamışsın ama.
Bir şey mi ima ediyorsun? Korkma söyle.
Dün bana babana benziyorsun deyince biraz düşündüm de.
Bak ben aslında öyle demek
Yok yok, iyi oldu aslında. Senin bana sürekli hatırlattığın bir şeyi atlamışım.
Ne o?
Tekin Mali'nin sana yardımcı olduğu, senin ona minnet duyduğun, onu ne kadar çok sevdiğin. Bunları düşününce de aklıma iki ihtimal geldi.
Ne ihtimali?
Birincisi, bu adam senin bir şey başarmanı istemiyor olabilir.
İkincisi?
Diğeri de o yangını siz bilerek çıkardınız. Sigortadan yüklü miktarda para almak için. Böylelikle borcunuzu rahat rahat ödeyecektiniz. Ama beni kendine yine hayran bıraktın. Çok iyi yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylemedim.
Anneni, dostlarını, işçilerini, beni bile kandırdın.
Yalan söylemiyorum diyorum.
Nereye gidiyorsun o zaman?
Sana ne?
Tekin Mali'nin yanına değil mi? Baksana dün akşamki perişan halinden eser yok. Hazırlanmışsın. Çok güzel gözüküyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Bunlar senin varsayımlarından başka bir şey değil.
Ne diyeyim?
Babamın arkadaşından yardım istemeye gidiyorum. Oldu mu?
İyi tamam, o zaman gideceğin yere kadar eşlik edeyim sana.
Olmaz.
Neden?
Ya istemiyorum çünkü.
Yalan söylediğin için olabilir mi?
Sinan bak, Tekin orada değil.
İyi tamam, orada değilse ben de senden özür dilerim. Ödeşiriz. Araba bu tarafta.